Başladı mı lan? He. Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda ne yapacağız? Brawl Stars oynayacağız. Oyuna girdim. Hoppa, kutu verdi. Kutu ne? 3. Bu. Akıncı bu mu? Nice. Nice bro. Thank you. Ben yokken ok. Arkadaşlar bu benim eski hesabım, haberiniz olsun. O yüzden böyle falan filan diyor. O Colette. İkinci gün efsanevi mi? 30. günde efsanevi. Hangi karakter geldi lan? Ya keşke ben bu hesabı ikinci yapsaydım ya. Evet arkadaşlar. Böyle. O 500 nice. Aga be, ben bu hesabı çok özledim arkadaşlar. Yani siz bilmezsiniz ya bu hesabın ne kadar şanslı olduğunu. Ama neyse, hemen bir tane açalım ya. Değil mi? İlk melek Serbian. Lan bir şey çıkıyor sanki. Sprey. Yarın efsanevi Star Drop geliyor. Bir alkış alırım. Bir şey geldi, bir şey geldi, bir şey geldi. Hiçbir şey. Kaldı. Ok, öfke. Marco. Okey. Cristiano Ronaldo. Bir karakterlerime bakın. 48 o fazlaymış. Çok fazla ya. Spike. Cordelius mu? Surge mü? Bir de Crow. Oha. Ama altınım yok. Şansa bak. Hadi.
Fang into the oddity shop, dropped some money for a musty old book. Turns out the book that they took wasn't too good. At least if you're not into demonic possession.
Evet, bu kulüpten ya. Bu ne biçim kulüp?
Flower power!
Top birebir olmuyor. Bizim eski kulüp. 10 bilet verdi direkt ya. Yani arkadaşlar oyuna giremiyordum. Daha yeni baktım girdim.
Daha bağlamamışım. Neyse arkadaşlar ben bağlayıp <clears throat> evet arkadaşlar bağladım şu an Supercell ID. Bakın şöyle. Supercell ID'yi bağladım. Şu markaları bir kabul edelim. Tek hesaplaşma soruşturur falan filan. Neyse ben Surge giydim. Surge çok seviyorum o yüzden. Hemen Surge giydim ve arkadaşlar bildiğiniz gibi affedersiniz, bildiğiniz gibi yani efsanevi Star Hediyesi açıyorum. İnşallah için yani inşallah yarın güzel içinde bir şeyler çıkar. Ya ben Surge oynayamıyorum ki. Surge benlik değil aga. Surge benlik değil. Bu arkadaşlar bu arada bu hesap benim en eski hesabım, 2 yıllık bir hesap. O yüzden çok kötü yani. Ana hesabımı bırakıp artık bu hesabı oynayacağım. Bağladığım için. Şöyle ya. Aga be, ben bu hesapta neler geçirdim ya, siz bilmezsiniz. Ben Anox YT diye bir kuzenim var. Anox YT adı Anox YT değil ama yani ya neyse. Kanalın adı Anox YT. Onun kanalına da gelebilirsiniz. Adı Anox YT, yani kanalın adı Anox YT değil ama Anox YT adı 2 abonelik bir kanal. Yani takipçilerim abone olun lütfen. Ona abone olun. Neyse ben onunla beraber bu hesabı kasıyorduk işte. Çok sevdim ya. Çok sevindim yani. Sevdim mi? Surge'de 10 seviye olmadı gitti ya. Hayır ya. En sevmediğim şey. İnternet çekmeme olmasına iyidir. Şöyle hoppala bumbala. Gol yedik. Gol yedik. Yok. Wow. Bağırma tabii. Surge'üme. Neyse ultim doldu. Ya hadi Kenji arkadaşlar bu arada bu videoda Mo'yu açmayacağım, haberiniz olsun. Ben yani çok sevindim bu hesabı aldığıma. Yani video başlatacaktım, ana hesabımdan gelecektim bildiğiniz gibi. O hani adı neydi ya? Hayra. Ama baktım ki Ronaldo 07 diye bastım, baktım geri döndü. Joe Yani Supercell ID yapmamıştım. O yüzden bağlanamıyordu. Ben de bağlamıştım. Yani bağladım. Ve bağladım. Oldu. Aa, bir de 2 saniye kala kazandık. Neyse. Şöyle hemen açalım. Ya bu ne? Abi. Yani bir bakalım. Aa, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Eski arkadaşlarım Leon. 9 gün önce. YouTube classes. YouTube ders diyor yani. 7000 kupa mı 70.000 kupa, gözüm göremiyor. 70.000 kupa. Yok, 7000 kupa yani. Arkadaşlar eskiden yani bu kadar kaliten fazla olduğuna bakmayın. Gizeli'den, yani gizemliden her zaman karakter çıkıyordu. Efsaneviden de çok şey çıkıyordu. Yani en sevdiğim hesap buydu benim.
Here is your refund.
Aa, şarjımız az. Neyse burada videonun sonuna geliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.